51. Sure Zariyat Suresi Bismillahirrahmanirrahim Andolsun o tozutup tutup o ağırlık taşıyanlara, o kolayca akıp gidenlere, hükmü taksim edenlere, vaad olunduğunuz elbette kesinlikle gerçektir. Muhakkak ki din, yani sistem, mutlaka bir realitedir. O, çeşitli düşüncelerden oluşmuş, yollarla dolu sema, yani bilinç. Muhakkak ki siz çeşitli görüşler içindesiniz. Çevrilmiş kimse ondan döndürülür. Ölsün o yalancılar. Onlar ki cehalet ve körlük içinde ne yaptığını bilmeyenlerdir. Din süreci ne zamandır diye sorarlar. O süreçte onlar ateşte kıvranırlar. Zebaniler der ki, azabınızı tadın. İşte o acele istediğiniz buydu. Muhakkak ki korunanlar cennetlerde ve kaynaklardadırlar. Rablerinin kendilerine verdiğini alıcılar olarak, içten dışa çıkış olarak. Muhakkak ki onlar bundan önce muhsindiler. Geceden az bir bölümde uyurlardı. Seherlerde istiğfar ederlerdi. Onların mallarında talep eden ve sıkıntıda olan için bir hak vardı. İnsan sahiplerine arzda yani bedende işaretler vardır. Nefslerinizde yani benliğinizin hakikati hala fark etmiyor görmüyor musunuz? Yaşam gıdanız da vaad şey de semadadır. Bilincinizden yaşanacaktır. Semanın ve arzın Rabbine yemin ederim ki kesinlikle o bildirilen gelecektekiler sizin konuşmanız kadar olağan bir gerçektir. İbrahim'in şerefli kılınmış konuklarının haberi sana geldi mi? Hani onun yanına girdiklerinde selam dediler. İbrahim de selam dedi. Rastlanmadık birileri diye düşündü ailesine yöneldi de semiz kızartılmış bir buzağı eti getirdi. Onu onlara yaklaştırıp yemeyecek misiniz dedi. Yemediklerini görünce İbrahim'in içine onlardan bir korku düştü. Korkma dediler ve onu alim bir erkek çocuk ile müjdelediler. Bu yüzden İbrahim'in karısı çığlık içinde, misafirlerin yanına döndü de, ellerini utanarak yüzüne kapatıp dedi ki, ben kısır bir ihtiyar kadınım. İbrahim'in misafiri melekler dediler ki, işte böyle, bunu Rabbin dedi. Muhakkak ki o hakimdir, alimdir. İbrahim, ey irsal olunanlar, esas İşiniz, amacınız nedir? dedi. Dediler ki, doğrusu biz suçlu bir toplum için irsal olunduk. Tepelerine balçıktan taşlar, lavlar geçirelim diye. Rabbinin indinde, hakikate ermeleri için verilmiş kuvveleri, israf edenler için işaretlenmiş taşlar. Biz de orada iman edenlerden kim varsa çıkardık. Zaten orada bir evden başkasında teslim olmuşlardan bulamadık. Orada o ilim azaptan korkanlara bir işaret terk ettik. Musa'da da, hani onu Firavun'a apaçık bir delil olarak irsal etmiştik. Erkanıyla birlikte yüz çevirdi ve dedi ki, bir büyücü yahut mecnun. Onun üzerine onu ve ordusunu yakaladık da onları denize attık. O pişmanlıkla kendi kendini yeriyordu. Adda da, hani onların üzerine o hayır ve bereketi olmayan rüzgarı, hortumu irsal etmiştik. Üzerine geldiği hiçbir şeyi ayakta bırakmıyor, onu un ufak kılıyordu. Semud'da da, hani onlara bir süreye kadar yararlanın denilmişti. Rablerinin emrine itaatten çıktılar. Bunun üzerine onlar bakıp dururlarken kendilerini yıldırım verdi. Ne ayakta kalmaya güçleri yetti ve ne de yardım gördüler. Daha önce de Nuh kavmi muhakkak ki onlar inancı bozuk bir toplumdu. Semaya, evrene ve de beyin kapasitesine gelince onu elimizle bina ettik ve muhakkak ki biz genişleticileriz. Boyutsal oluşumlarla, varlıklarla idrakini genişletmek suretiyle, beyindeki kullanılır alanın genişlemesiyle. Arzı da, yani enerji hatları, sinir sistemiyle döşedik. Ne güzel döşeyenleriz. Her şeyi iki eşten, pozitif, negatif güç, gen sarmalını oluşturan çiftten yarattık. Belki hatırlayıp düşünürsünüz diye. Bedensellik dünyanızdan Allah'a firar edin. Ben kesinlikle ondan size apaçık bir uyarıcıyım. Allah yanı sıra Tanrı oluşturmayın. Ben kesinlikle ondan size apaçık bir uyarıcıyım. İşte gerçek durum böyle. Onlardan öncekilere de Allah'a, hakikatlerine çağıran herhangi bir resul geldiğinde mutlaka bu büyücü veya mecnun dediler. Bunu genetik olarak birbirlerine tavsiye mi ettiler? Hayır. Onlar taşkınlık içinde olan bir toplumdur. Onlardan yüz çevir. Sen bu yüzden kınanacak değilsin. Hatırlat. Muhakkak ki hatırlatma iman edenlere fayda verir. Ben cinni ve insi yalnızca esma özelliklerimi açığa çıkarmak suretiyle kulluk etmeleri için yarattım. Ben onlardan yaşam gıdası istemiyorum. Beni beslemelerini de istemiyorum. Muhakkak ki Allah hu rezzaktır sülkuvvetil metindir. Muhakkak ki zalim olanlar, yani kendilerinden önceki geçmiş, arkadaşlarının payları benzeri azaptan paylarını alacaklardır. Acele etmesinler. Kendilerine vaad olunan, uyarıldıkları o süreçlerinin azabından dolayı yazıklar olsun o hakikati inkar edenlere.